Ben de öncelikle teşekkür ediyorum. Ama mutabık kalmadığımız çok önemli bir konu var. O da ben Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyorum. Tam aksine Hamas ta 1947'den itibaren toprakları işgal edilmiş ve bu topraklarının işgalinden sonra da topraklarını koruma altına alan bir direniş örgütüdür. Ve bu direniş örgütü ne yazık ki İsrail'in acımasız 45 bini bulan şu andaki insan kaybına karşı oraları koruma mücadelesini veren bir direniş örgütü durumundadır. Bunu görmemiz lazım ve şu an itibariyle 40 bini aşmış insanını kaybetmiş olan Hamas'a eğer terör örgütü dersek bu acımasız bir yaklaşım olur. Dolayısıyla ben Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyorum. Tam aksine Hamas'ı kendi topraklarını ve kendi insanını korumanın mücadelesini veren insanlar olarak görüyorum. Ve bunlara karşı sizlerin de nitekim Birleşmiş Milletler'de sizler de olumlu oy vermek suretiyle orada bu acımasızlığa katılmadınız, ortak olmadınız ve bundan dolayı da sizlere ayrıca ben de teşekkür ediyorum. Ama şimdi orada bir terör örgütü olmadığını sizler de ortaya koydunuz. Ama şimdi burada terör örgütü derseniz buna üzülürüz. Ben asla Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyorum ve şu an itibariyle de adım adım Hamas'ı takip ediyorum ve ülkemde şu an 1000'i aşkın Hamas'ın mensupları hastanelerimizde, hepsi tedavi altında, böyle işi sürdürüyoruz. Ben inanıyorum ki sizlerle belki burada bir yanlış yaklaşımımız olabilir. Ben bu yaklaşımınıza asla katılmıyorum, katılamam ve bu haksızlık olur. Çünkü bunca Hamaslı öldürülüyor.
Tüm Batı malum bunlara her türlü silahla, mühimmatla saldırıyor ve bütün bunlar karşısında 1947'den bugüne kadar bu topraklarından sürekli tecrid edilen, toprakları işgal edilen İsrail tarafından Hamas'ı eğer sizler terör örgütü derseniz buna üzülürüm.
Ας συμφωνήσουμε, κύριε Πρόεδρε, ότι
İsterseniz bu konuda mutabık kalmadığımız için aramızda mutabık katalım. Ancak hemen bir ateşkes anlaşmasının imzalanması konusunda mutabık olduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü Filistinli halk bu acımasız politikaların kurbanıdır. Ve gerçekten bu çok yani sınır kapısında yapılan kısa bir kontrolden sonra hem hızlı hem kısa bir sürede gerçekleştirilen bir süreçtir. Ve bunun ekonomik alanda da önemi çok önemli. Ve iki halkın daha az bürokrasi acısından, izdırabından yaşamadan birbiriyle bir araya gelmeleri, birbirlerini tanımaları çok büyük önem arz etmekte. Aynı zamanda göç, özellikle düzensiz göç meselesine değinme fırsatımız oldu. Ümitsiz insanların acısının istismarını yapan insan tacirlerini durdurmak için sarf ettiğimiz çabalar çok çok olumlu sonuçlar vermeye başladı. Türkiye bu konuda çok kararlı bir şekilde ve çok pozitif katkıda bulundu. Biz Avrupa kararları ışığında da Türkiye'nin Avrupa fonlarından bu konuda faydalanabilmesi için çalışıyoruz. Ve azınlıklar meselesinde de dile getirdiğiniz gibi beşeri bir dostluk köprüsü rolünü üstleneceklerini sanıyorum. Azınlıklar iki ülkenin renkliliğine katkı bulunmakta. Trakya'da Hristiyan ve Müslüman nüfus çok ahenkli bir şekilde bir arada yaşamlarını sürdürmektedir.
Daha önce de altını çizdiğim gibi azınlıkların dini bir azınlık olduğunu Lozan Anlaşması çerçevesinde görebiliriz. Ve tabii ki burada eşit vatandaşlık ilkesi ışığında bu Müslüman vatandaşlarımıza Yunan devletinin yine bu ilke sayesinde iyi davrandığına inanıyorum. Müslüman azınlığı biz Yunanistan'ın sosyal ve kültürel hayatına katkısı çok büyüktür. Ne yazık ki Türkiye'deki Hristiyan azınlıkın sayısı ufalmıştır. Ancak burada da tabii ki dini özgürlük ve Hristiyan eserlerinin UNESCO anlaşmalarında ve şartlarında öngörüldüğü gibi koruma altına alınması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü açıklıkla ve samimiyetle dile getirdiğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı, Kariye Camii'nin tekrar bir ibadet yeri olarak işlev görmesi bizim için üzüntü yaratan bir gelişme oldu. Bu olağanüstü mekanın bütün insanlığın bir eseri olduğunu, bütün insanlığa ait olduğuna inanıyorum. Hanımefendiler, beyefendiler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Ukrayna ve Orta Doğu'daki gelişmeleri görüşme fırsatını elde ettik. Bizi çok büyük meraka düşüren gelişmeler gözümüzün önünde gelişiyor.